KÖPEĞİNİ SEVEN KOMŞU ÇOCUĞUNU EVİRE ÇEVİRE DÖVMÜŞ, DARP İDDİALARINI DA REDDETMİŞTİ. Hakkındaki iddianame tamamlandı. O komşuya 4,5 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı.
Saçını çekiyor, kolundan tutuyor, burasından tutuyor, tehdit ediyor.
Dayak yok, şiddet yok.
KÖPEĞİNİ SEVEN KOMŞU ÇOCUĞUNU dövdü, yaptığı yanına kalmadı. Hakkında 4,5 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı.
Çınar'ı yakalıyor, yere düşüyor Çınar. Alıyor, yakalıyor, saçını çekiyor.
Ağzından tutuyorum, neden böyle yapıyorsunuz diyorum. Yüzünü tutmuşum.
Geçtiğimiz Ağustos ayıydı. İstanbul Beylikdüzü'nde yaşayan 6 yaşındaki Çınar ve 9 yaşındaki Poyraz komşularının köpeğini sevmek istedi ama köpeğin sahibi beklenmedik bir tepki verdi. Küçük çocuğun yakasına yapıştı, saçını çekti, ağzını kapadı. Yetmedi, kolundan tuttu, sürükledi. O komşu hakkında kendisini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı basit yaralama suçundan 4,5 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı.